Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar başka görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte oyuna ücretsiz gelen multiplayer nasıl giriş yapılır sizlere bunu göstereceğim. Tabii ki de video başlamadan önce sizlerden ricam ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmanız olacaktır. Arkadaşlar 20.000 abone olmamıza son 1000 abone kaldı. Dediğim gibi sizlerden ricam ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmanız olacaktır. Evet, sizlerden bu video için artık 400 like bekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi öncelikli olarak biliyorsunuz ki multiplayer ücretliydi ve artık bizlere sunulan ücretsiz sistemle birlikte artık herkes ücretsiz bir şekilde oynayabilecek. Şu an için mobil oyunların en iyi ama en iyi simülatör oyunu olarak Bus Simulator Ultimate 2022 gösterebiliriz sizlerle birlikte. Yaklaşık olarak en fazla indirime sahip olan bu oyunda Ultimate League nasıl giriş yapılır sizlere bunu göstermiş olacağım. Şu an için 17.600 kişi aktif bir şekilde oynuyor. Görmüş olduğunuz gibi VIP Ultimate, Server 1, Server 2 hatta 4'e kadar gidiyor. Yani bunlar tabii ki de odalarda karışıklık olmasın diye serverlar ayrılmış durumda. Server 1'e giriş yaptığımız zaman karşımıza çıkan paneli görebiliyorsunuz. Tabii ki de birçok kişi bunu yapamamıştır. Öncelikli olarak Zuuks ID hesabınız varsa arkadaşlar, yani daha önceden Zuuks ID ile giriş yaptıysanız buraya görmüş olduğunuz gibi doğru bilgileri, yani önce girmiş olduğunuz bilgileri yazmanız gerekiyor. Tabii ki de yapamayanlar için tekrardan göstereceğim. Hesabınız yok ise e-posta adresinizi gireceksiniz. Kullanıcı adınızı yani tekrardan oluşturacaksınız veya oyundaki kullanmış olduğunuz adınızı buraya yazacaksınız ve e-posta adresinizin şifresini buraya girmeniz lazım. Öncelikli olarak e-posta yazdığınız adresi arkadaşlar profil kısmı gelecek. Yine orayı dolduracaksınız tabii ki de. Profil kısmından sonra doğrula kısmı geliyor. E-postanıza gönderilecek olan şifreyi buraya girmeniz lazım. Yani doğrulama kısmına e-postanıza gönderilecek olan kodu yazmanız lazım. Tabii ki de mail kısmında biraz beklemeniz lazım ve maili sürekli olarak güncellemeniz lazım arkadaşlar. Öncelikli olarak 1 veya maksimum 5 dakika içerisinde bu kod gelecektir. Kod geldikten sonra da tabii ki de doğrulama işlemini yaptıktan sonra bitireceksiniz. Bu hiç Zuuks ID'ye giriş yapmamış takipçiler için şimdiden size bilgisini vereyim. Buradan giriş yapabilirsiniz. Zuuks ID hesabınız var ise yine buradan daha önceden oluşturmuş olduğunuz kullanıcı adınız ve e-postanızı giriş yapıyorsunuz. Ardından da şifrenizi yine buradan onaylıyorsunuz. Hemen ben buradan isterseniz bilgileri doldurayım ve sizlerle birlikte multiplayer'a giriş yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi daha önceden giriş yapmış olduğum için öncelikli olarak burada bizlere sunucumuz bağlanmış durumda. Hemen server 1'e girmek istiyorum sizlerle birlikte. Evet, bağlanıyor simgesini gördüğünüz zaman artık bir sorun yok demektir. Görmüş olduğunuz gibi hemen buradan çarpıya tıkladığımız zaman karşımıza çıkan ekran bu şekilde arkadaşlar. Öncelikli olarak daha önceden ücretli bir şekilde satın almıştım ve hemen hemen aradaki fark görmüş olduğunuz üzere tamamıyla lobi vesaire Ultimate League olsun hepsi tamamıyla değişmiş durumda. Online sefer oluşturduğumuz zaman buradan odaları görebiliyorsunuz. Yine buradan odalara giriş yapabiliyorsunuz. Çoklu seferler oyunda biliyorsunuz ki mevcut bir şekilde var. Yine buradan da çoklu seferlere katılabiliyorsunuz takipçilerinizle birlikte. Yine buradan sizlerle birlikte dev gibi konvoylar yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi lobimizde 905 kişi varmış. Ardından da hatta lobiye girelim sizlerle birlikte. Gerçekten lobide şu an için hangi otobüsler var merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ki birçok kişi efsane skin kaplamaları yapıyor. Oyunu sergiliyor veya efsane modifiyeler, efsane otobüsler ile lobide kendini gösteriyor. Evet, otobüsümüz görmüş olduğunuz gibi Volvo'nun 9800 modeli. Gerçekten beğenmiş olduğum modellerden biri ve daha önce de açıkçası oyuna gelmesini istemiş olduğum modellerden biri diyebilirim sizlere. Otobüsümüzü çalıştırdık.
En beğendiğim açıkçası otobüsün çalışma simgesi. Yani gerçekten buraya kadar düşünülmüş. Şimdiden emeği geçen herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Hemen 360 kamerayı aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi otobüsümüz şu an için kırmızı rengiyle o kadar fazla kendini belli ediyor ki hatta farları da yaktığımız zaman ve dörtlüleri de yaktığımız zaman yani şu an lobideki en güzel otobüslerden biri diyebilirim. Hatta en pahalı otobüslerimizden biri de yine buradan görmüş olduğunuz gibi Volvo 9800. Otobüsün içine girdiğimiz zaman ise evet, kokpit detayları biliyorsunuz ki tamamıyla değişti arkadaşlar ve en güzel kokpit detaylarından birini de burada görebiliyorsunuz. Sağ tarafımızda yeni gelen otobüslerden biri Travego 19 Black Edition serisini gördüğünüz arkadaşlar. Otobüsler gerçekten muazzam. Grafikler efsane bir şekilde, yani neredeyse bir bilgisayar oyunundan daha iyi diyebileceğimiz kadar mobil oyuna entegre edilmiş. Yine buradan servis araçları var. Ardından da evet, böyle ilerlediğimiz zaman açıkçası başka otobüsleri de görebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Otobüsün yani yatma olanına baktığınız zaman gerçekten dönüşler çok güzel. Direksiyon hassasiyetleri değişmiş. Bunun neticesinde en sevdiğim açıkçası artık dönüşler oldu. Çünkü biliyorsunuz ki dönüşlerde sıkıntılar yaşıyorduk ama şu an için yeni gelen güncellemelerle dönüşlerde efsane bir değişim gerçekleşmiş durumda. Görmüş olduğunuz gibi yani dönüşler muazzam bir şekilde araç dönüyor. Hiçbir şekilde yani araç yatacak diye açıkçası öyle bir tepkime yok açıkçası. Yani muazzam bir şekilde oyuna fizikler, yine görmüş olduğunuz gibi grafikler aktarılmış. Evet, önümüzdeki aracı hemen geçeceğim ve ardından da yavaş yavaş videomuzu bitirmiş olacağım sizlerle birlikte. Evet, önümüzdeki araç da gerçekten bayağı bir hızlıymış şu an için. Önümüzdeki araç muhtemelen Temsa'nın evet, Safari modeli diyebilirim. Evet, otobüsümüz haliyle hızlı, yaklaşık olarak 80 kilometreye çok rahat bir şekilde çıktık. Hemen fren testine bakacak olursak da frenler de güçlendirilmiş. Evet, yavaş yavaş videomuzu bitirmek istiyorum. Sizlerle birlikte ücretsiz multiplayer'a nasıl giriş yapılır onu göstermiş oldum. Evet, videoyu beğenmeyi arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 20.000 aboneye adım adım ilerliyoruz. Sizlerle birlikte dev gibi etkinlikleriyle karşınızda olacağım. Dediğim gibi video sonuna kadar izleyen takipçilerim varsa da hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.